İşinden olabilirsin ama.
O mu bu mu testi mi bu?
Evet.
O mu bu mu oğlum, evet.
Komple Can Öz. Can Öz kimle eşleşiyorsa Can Öz.
Canereler mi, Övünç Özden mi?
Ya ikisini de çok severim ama Caner benim çok eski arkadaşım.
Canereler mi, Can Önduygu mu?
Canım.
Can Önduygu.
Can Önduygu mu, Onur Erdem mi?
Oo.
Can Önduygu.
Hiç düşünmene gerek yok.
Ya hiç.
Onun o kalın sesiyle, o hayat emici sesiyle, o aurasıyla kimi derse desek onu derdik zaten, evet.
<laughs>
Can Önduygu mu, Kaan Kural mı?
Aa,
İşte Kaan Kural övecekler, of.
çok kötü oldum.
Sabahtan beri Kaan Kural övecek şimdi. Öv bakayım hadi Kaan Kural'ı. Öv oğlum, vur Kaan Kural öv şurada bize hadi biraz. Neden Kaan Kural?
Can Önduygu. Yok abi Can Önduygu diyeceğim.
Ha! Yaşlıları sevmiyor. Niye, çok mu yaşlandın Mehmet abinin?
Hayır abicim. Ka Kaan'a aynen.
Görüşlerini beğenmiyor musun? Eski mi buluyorsun Mehmet abinin görüşlerini?
Can Önduygu mu,
Ee?
Emre Özcan mı?
Emre Özcan.
Emre Özcan. Neden Emre Özcan? Çünkü evde bir sürü günahlarınızı gördünüz diye birbirinizin.
E, hayatımda en çok e, boxer'la gördüğüm adam. Erkeklerin en çok boxer'la gördüğü arkadaşlarına ayrı bir ilgisi olur.
Evet. Bravo.
Keşke sormasaydım.
Bravo oğlum, bravo.
Emre Özcan mı, Mehmet Demirkol mu?
Emre Özcan.
Oğlum bir de her gün Emre Özcan <laughs> desene de iyice <laughs> bastın program ya.
Ya, bir, bir yere kadar insan birini donla görmeye bir yere kadar dayanabiliyor.
Neyse buralar. Evet ya. Bir yere kadar.
Tabii ki Mehmet Demirkol.
Tamam tamam. Pardon pardon.